Merhabalar arkadaşlar. CODE ORG uygulamamızın 8. dersindeyiz ve 1. level'ına bakıyoruz. Bir evcil hayvan tanımlamış. Sanal evcil hayvan programı ile oynamamızı, nasıl çalıştığını görmek için kodu okumamızı, hatta değişiklik yapabileceğimizi, hayvanın diğer hareketli nesnelere dokunduğunda ne olduğunu, evcil hayvanlara tıkladığında ne olduğunu kodu çalıştırarak görmemizi istemiş. Tamam diyelim. Ve biz bitir diyene kadar da çalışmaya devam edecek. Köpek tanımlamış, bir mama kabı tanımlamış, bir de köpeğin oynaması için bir top tanımlamış. Her birinin boyutunu ayarlamış. Mama kabına ve topa sürüklenebilir özelliği tanımlamış. Ne zaman mama kabı köpeğe dokunduğunda boyutu değişsin ve bir ses çıksın istemiş. Ne olmuş? Top köpeğe dokunduğunda her şey dursun ve bu sefer de sağa dönmeye başlasın demiş ve bir müzik sesi açılmış. O zaman biz de oynayalım. Mama kabını önüne götürdüğümüzde duyduğunuz gibi önce bir yemek yeme sesi, sonra havlama sesi geliyor. Top da gittiğinde her şey dursun ve dönmeye başlasın. Sağa dönme komutu vermişti. Altına bir müzik tanımlamış. Ve bitiş diyoruz. İsterseniz buradaki kodları değiştirebilirsiniz. Devam ediyoruz. İkinci level'ımıza geldik. İsteğe bağlı projenin yeni kostümler eklemek için kostümler sekmesine tıkla. Farklı kostümleri olan iki hareketli nesne oluştur. Hareketli nesnelerin için farklı konumlar seç. Boyutunu ayarla ve bloğu ile hareketli nesneyi boyutunu değiştir demiş. O halde bizler bir arka plan ayarlayalım. İstediğiniz herhangi bir şey ayarlayabilirsiniz. Hareketli nesnelerden bir hayvan tanımlayalım buraya. Ne isterseniz. Akabinde buna bir boyut ayarlamamızı da istemiş. Boyutunu da ayarlayalım. Boyutunu da ayarladık. Getirelim şöyle. Boyutunu olarak ayarladım. Bir de bana hareketli nesne tanımlamamı istemiş. Bu penguene bir de oyuncak lazım, öyle değil mi? Altına bir tane daha. Şöyle alalım.
Şuradan bakalım ne seçebiliriz. Balık sever herhalde. Bunun konumunu belirleyelim. Şöyle. Şimdi buna bir de boyut tanımlayalım. Boyutu. Sprite'imizi tanımlayalım. Balık yapalım bunu. Balığımızı yaptık. Yukarıda bir de diyor ki sanal evcil hayvanımızın oluşması sırasında evcil hayvanımızın maması için hareketli nesne yaparak başlayalım demiş. O halde bu mama için bir de davranış tanımlayalım. Şöyle. Ne özelliği verelim buna? Sürüklenebilir olma özelliği verelim. Yeterli olacaktır sanıyorum. Çalıştıralım. Ve sürüklenebilir olma özelliği tanımladık. Devam ediyoruz. Sürüklenebilir olma davranışı da evcil hayvanı taşıyabileceği şekilde yapalım demiş. Kodunu bir hareketli nesneyle başlar bloğu ekle. Mama hareketli nesnesinin kostümünü seç. Sürüklenebilir olma davranışını bul ve kodunu ekle, çalıştıra bas demiş. Bakalım. Önce kodları taşımış zaten. Aslında biz zaten bir önceki level'da da sürüklenebilir olma özelliğini vermiştik. Çalıştıralım bakalım. Ekstrem bir şey isteyecek mi? Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bir öncekini sürüklenebilir yapmak zorunda değildiniz. Ben yapmıştım. Aynı kodları buraya da taşıdım. Sizler de devam edebilirsiniz. Benim gibi.
En çok sorulan level'lardan bir tanesi. 8. dersin 4. level'ı. Okuyalım. Ne diyor bize? Şimdi de evcil hayvanın yemek yediğinde büyümesini sağlamak için yeni bir dokunduğunda olay bloğu kullanalım. Şu olay bloğunu kullanmak istiyor. Mesela işte tavşan, havuç tavşana dokunduğunda büyüsün. Şunları yap diyor. Bir, dokunduğunda olay bloğunu dışarı sürükle. İki hareketli nesne seç. İkincisi, evcil hayvanın büyümesini sağlamak için bu olayın altında bir boyutu değiştir bloğu kullan. İsteğe bağlı. İstersen yemek yerken de bir müzik sesi seçebilirsin. Bakıyoruz şimdi. Olduğu gibi bir öncekindeki kodlarımızı vermiş. Şunu kullanmamızı istemiş. Bunu bulalım. Şunu biraz daha iyi göreceğiz. Şu bloğu kullanmamı istiyor. Getirdim bu bloğu. Yerleştirdim. Ne olsun? Balık penguene dokunduğunda boyutu değişsin. Değil mi? Boyutu değişsin. Nerede boyutu? Evet. Değişsin. Evet, 10 ile değişsin dedik. Çalıştıralım bakalım ne isteyecek.
Da-da-da!
Bu kadarmış arkadaşlar. 4 ve 8. level'ı bir sonraki ders videosunda paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.